Siz bizi özlediniz, biz sizi özledik. Ama o kadar eksildik, o kadar eksildik ki. Toprağa verdiklerimiz var, cezaevlerine gönderdiklerimiz var. Toprağa verdiklerimiz ışıkları bol olsun. Cezaevindekilere de sizin aracınızla selam gönderiyorum. Çünkü onlar hep yanımızdaydı. Hep bizim dertlerimizi paylaştılar. Hep bizimle oldular. Ne yazık ki bazı nedenlerden, sağlık mı desek, başka yasaklar mı desek, onlara ulaşamadık, yolculayamadık çoğunu. Bunlar acı gerçekler. Düşünün ki yirmi yedinci yılındayız. Galatasaray Lisesi önündeki yerimiz bize yasaklanmış. Biz de adalet var diye adaletin önüne gelmişiz. Adalet var olacak ama adalet adaletsizlerin elinde nasıl var olacak? Adalet ancak adaletlilerin elinde olursa adalet olur, bizim kayıplarımızın sorunu da çözülür, akıbeti de bize açıklanır. Buradan valiye mi seslensem, bu süslü Sülo'ya mı seslensem, Süslü Sülo, sen bu yasaklarınla bir gün sen de o yasağa uğrayacaksın. Bunu da iyi bilesin. Vali efendi de bir an önce yerimizi açsın. Biz kimseye bir iftira, bir yalan, hele de ben, ya ben evladımı bu adalete, bu devlete, bu güvenlik güçlerine güvenerek, buradan eğer ki gerçekten savcılar varsa hep o söylenen lafı söyleyeyim. Ben karakola gittim. Şah İsmail Öztürk dedi ki, vallahi Tahir Şer